Şimdi sizden gelen çok sayıda mesajda aslında sorulan soru şu. Son zamanlarda çok arttı. Hani diyorlar ki Caner Bey, asgari ücrete yılın ikinci yarısında, yani Temmuz ayında zam gelecek mi? Üzülerek cevap veriyorum. Hayır. Tabii bu açıklamanın <laughs> sahibi ben değilim. Tahmin edebileceğiniz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Özbekistan ziyaretini tamamladı ve Türkiye'ye döndü. Ziyareti sırasında gazetecilerin sorularını yanıtladı ve gündemin önemli başlıklarını değerlendirdi.
Rusya ve Ukrayna liderleriyle yeni görüşmeler yapacağını belirten Erdoğan yol haritasını anlattı.
Döner dönmez gerek Sayın Putin'le gerek Sayın Zelenski'yle görüşmeler yapma kararlılığım var. Bu görüşmelerde her ikisine şahsım, milletim adına teşekkürlerimi ifade edip artık hedefimiz bir an önce sizi bir araya getirmek diyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan'a gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından gazetecilere önemli açıklamalarda bulundu. İstanbul'daki müzakerelere Rus iş insanı Abramovich'in katılması ile ilgili tartışmaları değerlendirdi.
Biz Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmayacağımızı daha önce defalarca açıkladık. Abramovich, Rus heyetinin bir üyesi olarak müzakerelere katılmıştır. Masaya kimin geldiğinden öte kim adına geldiğine bakılmalı.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun Erbakan yaşasa CHP'nin yanında yer alırdı sözleri de gündemindeydi.
Temel Bey'in ebedi alemden hocamla böyle bir irtibatı nasıl kurduğunu anlamakta doğrusu zorlanıyorum. Haddine mi senin ya?
Hedefindeki bir diğer isimse CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Biz milli bütçeye yük olmadan bu işleri nasıl yaparız, onun üzerine gidiyoruz. Biz kalkıp da bu yüklenici firmaya durup dururken havadan para verecek değiliz ki. Biz bunların hesaplarını çok yaptık. O vergi memuru ama ben ekonomistim. Aramızdaki fark bu.
Günlerdir tartışılan asgari ücrete Temmuz'da ara zam yapılacak mı sorusu soruldu Cumhurbaşkanı'na.
Asgari ücreti tespit için bir komisyon var. Her sene toplanıyor. Dolayısıyla da bunun vakti Aralık'tır. Vakti geldiğinde de asgari ücretle sorumlu olan sendikalar ve Çalışma Bakanlığım otururlar konuşurlar. Adımı atarız. Eğer asgari ücret vatandaşımı hakikaten enflasyona ezdiriyorsa o görüşmelerde belirleme de ona göre yapılır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ucuz etle ilgili talimat verdiğini de açıkladı.
Tarım Bakanımla konuştuk. TİGEM çiftliklerimizdeki kesimlik hayvanları bir an önce keselim. Ramazan ayında evlere kıymada, kuşbaşında ucuz et girme imkanı olsun. Elinde kesimlik hayvanı olanlardan da hayvanları alalım. Yine ithal noktasında da Ramazan sonrasına yönelik bir adım atmış olalım. Çünkü biz vatandaşımıza ucuz et yedirmekte kararlıyız.